Sanal Mecra'dan herkese merhaba. Bildiğiniz gibi 29 Mart'ta yapılan kabine toplantısında Covid-19 tedbirlerine ilişkin yeni kararlar alınmıştı. İllerin risk kategorileri güncellenmişti. Bu güncellemenin hemen ardından Milli Eğitim Bakanlığı resmi Twitter hesabından açıklama yapmıştı. Hemen o açıklamaya bakalım. Bu açıklamada düşük ve orta riskli illerden yüksek ve çok yüksek risk kategorilerine yükselen illerde 5, 6, 7, hazırlık 9, 10, 11. sınıfların uzaktan eğitimine geçmesine yönelik ifadeler bulunuyordu. Birçok il bu açıklamaya istinaden uzaktan eğitime geçme kararı almasına rağmen Ankara yüz yüze eğitime devam etme kararı almıştı. Ankara'dan da bugün önemli bir haber geldi arkadaşlar. Ankara İl Hıfzıssıhha Kurulu karar aldı. Ankara'da bugün aldığı kararla 5, 6, 7, hazırlık 9, 10, 11. sınıflarda uzaktan eğitime geçmiş oldu. Hemen kararın olduğu kısma gelelim. Ortaokul 5, 6, 7. sınıflarda tam zamanlı uzaktan eğitime geçilmesine, lise hazırlık 9, 10, 11. sınıflarda tam zamanlı uzaktan eğitime geçilmesine karar verildi. İstanbul'la ilgili yorum yapan arkadaşlar var. Halihazırda zaten bu sınıflarda uzaktan eğitime devam ediliyor İstanbul'da. İstanbul'da bir değişiklik beklenmiyor. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.